Selamlar. Legend of Constellation oyununda bugün bir video yaptık ve ne yaptık? 3000 dolara NFT Büyük Ay ablamızın en büyük yıldızlısı 11 yıldızlı olan ablamızı aldık ve kupon nasıl kullanılır hem onu göstermiş olduk. Biz de Büyük Ayı ablamıza bir giriş yapmış olduk. Şimdi diyorum ki bugün bunun son günü, biraz daha alım yapalım ya. Ne dersiniz? Şuradan satın almaya girelim. Kaç paramız var? 2195 dolar es. Peki <clears throat> hangisi var? 1848'liye paramız yeter. <clears throat> İndirim de alacağız. Kupon kullanma diyorum ve 40 dolar daha ucuza gelecek. Kaç paraya geliyormuş? Nerede yazıyor? 1808'e geliyor. Tamam, hadi bakalım al diyoruz. Hoppala ve de cuppala diyoruz. 40 dolar indirimle bunu da almış olduk dostlar. Hazır böyle bir indirim yakalamışken en üstteki 11 ve onu almış olduk. Kaç paramız kaldı? 387. Başka birine yeter mi? Şuna yeter mi? Yeter. Bunda indirimimiz ne kadar olabiliyor? Eksi 10 olabiliyor. Çünkü diğerlerini kullandık. Tamam kardeş yapıştır diyoruz. Onu da alıyoruz. Hocam yapma diyordu. Hocam sakin ol diyordu takipçilerimiz. Hoca durmak bilmiyordu. Çaka çaka gidiyordu böyle tokatlaya tokatlaya. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya. <laughs> Sakin olun dostlar. Her şey kontrolüm altında. Tabi dostlar, yatırım tavsiyesi vermiyoruz burada. Ben aldım siz de alın falan da demiyoruz. Siz bilirsiniz. Ben nereden bileyim sizin bütçenizi veya çok sorduğunuz oyun ne kadar gider. Ben bir şey bilmiyorum dostlar. Benim gözden çıkardığım rakamlar bunlar. Ve alım yapıyoruz işte, bakalım. Hangileri kaldı şimdi kardeşim bu büyük ay ablamızdan? Küçük karakter 80 dolar var. 184 dolar var. 620 dolar olan 8 yıldız var. 1100 dolar. Bakarsınız yarın bunları da yapıştırırız gitsin dostlar. Artık 1000 doları geçti kazançlarımız. Kaç dolar oldu? Bir kazanç hesabı yapmamız lazım. Bir de para sayma makinesi <laughs> lazım tabii. <laughs> İşin şakası bir yana dostlar. Uygulamayı ilk defa görüyorsanız uzun uzun anlattığımız bir sürü videolarımız var. Onlara bir göz atın. Hiç yatırımsız da kazanma şansınız var. Artık bunları ben söylemekten yoruldum ama sürekli yeni kullanıcı geliyor. <clears throat> Onlara özet geçmek için söylüyorum. Telegram grubumuzda mesela sohbetler yapıyoruz haftalık. Hiç yatırım olmayan arkadaşlarımıza kazandırabiliyoruz. 67-68 tane arkadaşımıza dün Cuma günü yaptığımız sohbetten 1.8 dolar kazandırdık. Bu ve buna benzer bir sürü kazanç yöntemlerimiz de var. Onlar da geldiğiniz zaman anlatırız. Evet. Bu karakterlerimizi de böyle almış olduk. Kampanyadan faydalandık. Yine bir kampanya var. Onu da göstereyim hazır açmışken. O da bir paket kampanyası. Toplamda 856 dolara gelecek paket 605 dolara geliyor. Burada da güzel bir indirim var. Bunun tarihi ne zamanmış? 7-8 Ekim. Bugün ayın 7'si ise yarın son gün dostlar. Ona göre. Neymiş bu? 7 yıldızlı büyük ayı. Büyük ay. 8 yıldızlı DRACO. 8 yıldızlı Cassiopeia'yı beraber alıyormuşsunuz. Zaten artık bu Cassiopeia'yı alma şansınız falan yok. Ancak bu paketle alabiliyorsunuz. Neyse dostlar, fazla uzatmadan konu anlaşıldı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.